İKON Menkul Değerler'den herkese merhaba. İKON Menkul YouTube kanalımıza hoş geldiniz. on altı Ekim iki bin yirmi beş tarihli analizimizi sizlere aktarıyor olacağız. Öncelikli olarak düne çok kısa değinmek gerekirse, haftanın üçüncü işlem gününe hafif alıcılı bir başlangıç yapan BIST yüz endeksinin gün içerisinde on bin iki yüz seksen sekiz on bin beş yüz bir bölgesi aralığında geniş bir bantta dalgalandığını ve günü yüzde bir virgül kırk dört değer kazanımıyla on bin dört yüz altmış dört puandan tamamladığını gördük. BIST yüz endeksinde gerçek, gerçekleşen işlem hacmi yaklaşık olarak yüz otuz dört virgül altı milyar T L oldu. BIST yüz endeksine puan bazında dün Ereğli Turkcell, Destek Faktoring ve Tüpraş pozitif katkı yaparken Aselsan Yapı Kredi Bankası, Türk Hava Yolları ve P A S U puan bazında negatif katkı yaptığı görülmekte. Sektör endeksleri arasında dün en fazla değer kazanan yüzde sekiz virgül sıfır iki ile finansal kiralama faktoring olurken en çok değer kaybeden yüzde bir virgül altı ile teknoloji sektörü oldu. Bankacılık endeksi günü yüzde sıfır virgül on altı ve holding endeksi yüzde sıfır virgül bir değer kazanarak tamamladı. Küresel tarafa baktığımızda haftanın üçüncü işlem günü kapanış verilerine göre Avrupa ve A B D borsaları günü karmaşık bir seyirle tamamladılar. Yeni işlem gününe geldiğimizde bugün yurt içerisinde Türkiye İstatistik Kurumu tarafından yayımlanacak olan konut satış istatistikleri raporu takip edilecek. Ayrıca yurt içerisinde bugün gerçekleştirilecek olan beş G ihalesi yakından izlenecek. Global endekslerde yaşanan risk iştahının seyrine ve kısa vadeli teknik göstergelerin görünümüne bakıldığında BIST yüz endeksinin yeni işlem gününe yatay bir açılışla başlaması beklenebilir. Herkese iyi günler, iyi seanslar dileriz.